Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 1.6 dolarımız arkadaşlar. Yani 50 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım sitenin ismi Upload. Dostlarım böyle bir Ponzi sitesi çıktı. Şimdi bu sitede nasıl kendinize paranızı kazanabilirsiniz ve paranızı çekebilirsiniz. Her şeyi en ayrıntı detaylarına kadar anlatacağım. Lütfen siz de videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin. Dostlarım aşağıdan bir tane like atarsanız 10 numara olur, adamsınız. Şimdi dostlarım bu bir yatırım tavsiye değil, haberiniz olsun. Şimdi dostlar sizlere de bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere direkt kayıt kısmına atacak. Kayıt kısmında sizlerden bir tane e-posta istiyor, Gmail yani, ve giriş şifresi istiyor. Sonra giriş şifresini onaylıyorsunuz, tekrardan yazıyorsunuz. Sonra güvenlik şifresi. Bu güvenlik şifresi de arkadaşlar para çekeceğiniz şifredir. Kesinlikle unutmayın. Para çekeceğiniz zaman bunu sizden istiyor, haberiniz olsun. Sonra arkadaşlar her şeyi detaylı bir şekilde yazdıktan sonra kayıt ola basıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan da arkadaşlar eğer diliniz İngilizce ise buradan Türkçe seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar size giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Dostlarım bu sitede yeni çıkmış galiba. Şimdi dostlarım bu sitede diğer Ponzi sistemlerine benzeyen bir site. VIP seviyeleri var. Bu seviyeler de sizlere günlük kazançlar sağlıyor arkadaşlar. Ben sizlere göstermem amaçlı arkadaşlar kendime 15 dolarlık VIP 1'i aldım. VIP 1 arkadaşlar 15 dolarlık. Bu VIP 1'i aldığımız zaman arkadaşlar bizlere galiba 1,5 arası dolar kazandırıyordu yani. 1,5 aynen. Açıklama kısmında da arkadaşlar detaylarını falan yazarım büyük ihtimalle, hatırlarsam yazarım. Şimdi dostlarım bakın gördüğünüz gibi VIP 1'den arkadaşlar VIP 6'ya kadar geliyor arkadaşlar. Mesela VIP 1 arkadaşlar, VIP 1 15 dolarlık, VIP 2 arkadaşlar 200 dolarlık, VIP 3 arkadaşlar 800 dolarlık, VIP 4 arkadaşlar 2500 dolarlık. Sizin keyfinize bağlı arkadaşlar, hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Şimdi diyelim ki kendinize VIP 1 alacaksınız. VIP 1 15 dolarlık. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden işareti var. Yeniden işarete bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizlere bir TRC20 adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar ve gidip kripto uygulamasına girip bu adrese dostlarım hangi VIP seviyesini alacaksınız ona göre yatırımınızı yapıyorsunuz. Mesela diyelim ki VIP 1'i alacaksanız 15 dolar atıyorsunuz ve gelip buradan şarj tamamlaya basıyorsunuz. Yaklaşık 3-5 dakika içerisinde hesabınıza yatırdığınız tutar geliyor. Arkadaşlar şimdi diyelim ki 15 dolarınız geldi ya da yatırdığınız tutar geldi. Geldikten hemen sonra ölçün kısmına tıklıyorsunuz. Ölçün kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar hangisini alacaksanız arkadaşlar kilidi açmak için tıklayın var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar ve onaylamak var. Onaylamaya tıklıyorsunuz ve direkt arkadaşlar VIP seviyesini satın alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben VIP 1'e satın aldım. Şimdi arkadaşlar 24 saatte bir gelip buradan Bitcoin işaretine tıklayıp günlük kazancınızı alabiliyorsunuz ve çekebiliyorsunuz dostlarım. Bakın Quantum başladı dedi ve şu an döndürülüyor arkadaşlar. Bakalım bize ne kadar verecek. Bakalım bu günlük birden ne kadar, VIP 1'den ne kadar kazanıyoruz günlük. Arkadaşlar 1,5 verdi. Gördüğünüz gibi 1,5 dolar, yani 1.6 dolar aldık arkadaşlar. 1.6 doları aldık aynen. Bu VIP 1'den bu kadar kazanıyormuşuz dostlarım. Öğrenmiş olduk. Şimdi dostlar bugünlük kazancımızı nasıl çekeceğiz? Ben kısmına tekrardan tıklıyoruz arkadaşlar. Burada geri çekilmek var. Geri çekilmeye bir kez tıklıyorsunuz. Hemen buraya arkadaşlar Tron adresimizi yazıyoruz. Mesela ben hemen Tron adresimi yazıyorum. Buraya arkadaşlar çekeceğim miktarı yazıyorum. 1.60 yazıyorum. Sonra arkadaşlar buraya da güvenlik şifresini yazıyorum ve onaylamaya tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde paramızı çektik. Birazdan arkadaşlar paramız kripto hesabımıza gelecektir. Yani arkadaşlar sitenin mantığı diye zaten böyle gördüğünüz gibi yani nasıl para kazanacağınızı da gösterdim ve nasıl çekeceğinizi anlattım. VIP seviyeleri var. Bu VIP seviyeleri de sizlere günlük kazanç sağlıyor. Bu günlük kazancınızı da her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Ama dostlarım bu yatırım tavsiyesi de değildir, haberiniz olsun. Hemen ev kısmına tıklayalım. Ev kısmında arkadaşlar bakın takım ve arkadaşlar davet etme var. Arkadaşlar davet etmeye tıklıyorsunuz. Sizlere özel bir tane davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlar davet edersiniz ve arkadaşlar siteye yatırım yaparlarsa onlardan da komisyon kazanıyorsunuz dostlarım, haberiniz olsun. Davet ettiklerinizde takım kısmına tıklayarak görebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Her neyse dostlarım hemen ödememiz gelsin, geliyorum. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 1.6 dolarımız arkadaşlar. Yani 50 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim de yine bu kadar da arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bakın aşağıda arkadaşlar hizmet kısmı var. Hizmet kısmında da bakın müşteri hizmetleri var. Bir sorun çıkarsa yazabiliyorsunuz. Burada da dostlarım bir tane sandık var. Bu sandıktan da mesela tıklayalım. Mesela büyük ihtimalle arkadaşlar 100 kişi davet ettiğiniz zaman mı bilmiyorum. Buradan arkadaşlar bir tane sandık açma hakkı kazanıyorsunuz. Ve bu sandık hakkından da kazanıyorsunuz dostlarım. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.